Tunceli'ye İstanbul'dan geldim ben. Yani bu pandemi sürecinde evde sıkılmıştık artık. Gezecek yerler arıyorduk. Türkiye'nin hemen hemen her yerini gezdim. Doğayı seven birisiyim. Ama Tunceli'ye bayıldım gerçekten. İnanılmaz, fevkalade güzel bir yer. Arkamda gördüğünüz yer zaten Colorado Nehri'ne benziyor. Hani Colorado kurak, çorak bir yer. Burada tamamen yeşillik var. Hani doğa inanılmaz şekilde güzel ve nefes almaya başladım, hissettim. Yani İstanbul gibi bir yerde yeşile ve maviye hasret kalıyor insan bir yerden sonra. Özellikle pandemi sürecinde buna çok ihtiyacımız oldu. Hani Tunceli'ye gelince tabiatı görünce bayıldım ben. Hani bu kadar beklemiyordum işin gerçeği. Sadece fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla acaba Photoshop mu falan dediğim bile oldu. Ama buraya gelince gerçekten o tabiatın her şeyini hissediyorsunuz. Ağaçların güzelliğini, yani gökyüzünü, havanın temizliğini. Ya muhakkak gelinmesi gereken bir yer yani. Zaten e, Munzur Milli Parkı Türkiye'nin ikinci en büyük milli parklarından bir tanesi. Su inanılmaz derecede güzel akıyor. Yani tabiat hiçbir şekilde bozulmamış. Ekoloji sürekli devam ediyor burada. Tahribata uğramadan inşallah bu şekilde devam eder.